Bula kalıyor mu?
Abla geçen arkadaşlar arkadaşlar hesaplayıp arkadaşlar birinci sınıfta okuma bayramı yapacaklar.
Bugün e, basit devreyi nasıl çalıştıracağımızı ve nasıl çok güzel aydınlandığını birlikte bakacağız.
İki sınıf ayarlamışlar. Konferans salonu, toplantı salonu ayarlamışlar. Çok amaçlı salonu.
Bakacağız.
Süslemişler. Süsler halinde ki on balon oraya, bir balon böyle yapmışlar, bir de balon buraya koymuşlar.
Ay.
Anne çayını getirir misin?
Tamam, bu kadar. Ondan sonra sınıf başı iki yüz elli, iki yüz elli milyon para tuttu. on kişi olsa bir sınıftan on milyar para abla. otuz kişi var, on şube var.
Ece yok arkasına bir şey koyalım, dur dur.
Tamam.
doksan milyar para topla, yüz milyar para toplamışlar sadece birinci
Arkadaşlar Ayfer mi?
Topluyorlar, topluyorlar.
sınıflardan.
Ay böyle daha iyi oldu.
Bunu ne yapıyor ablam? Bir, hadi o balonlar bir de bin lira ver yani.
He evet. Tamam. Ee, şimdi
Bizim okulun arkasında okulun bahçesi, okulun spor
Nasıl
ha?
salonu var.
nasıl göstereceğim?
Orayı kira veriyorlar ya.
<laughs>
Bir de
Arkadaşlar şöyle hani
Bu pil
mezun orada yetişiyor
lamba var ya.
yatağı, pil yatağı.
diyor, spor hocası diyor.
Bu pil yatağı.
Okula para kazandırıyor.
Pil yatı.
Akşam on iki kadar açık.
Pil yatı.
<laughs> Ay neyse tamam ya, bunu
Spor salonu oraya spora geliyor.
Şimdi arkadaşlar
koyalım artık.
He.
e,
Basketi
Bu pili.
ışığın şeysi olmadan hani böyle
voleybolu onu büyük bir yer var okula ait.
Hı, aslında çok
yandırıp
Oraya büyük şey ait.
güzelmiş o.
söndürüyoruz, kapatıyoruz, açıyoruz.
Ondan sonra kendi diyor oraya diyor
Ay
Bunları böyle
kira veriyor okula
<laughs>
yapıyoruz ya.
katkı sağlasın diyor müdür.
saçmalama.
Onların o
He.
Anasına baba hep sabah öğlen akşam.
olmadan nasıl yapacağız, hadi halledelim.
Hala da böyle soyuyorlar.
Ay.
Bir sinema oluyor.
Şimdi arkadaşlar e, şunu
elli T L ya. yüz T L iken.
Bu pili
seksen milyona biz topladık sinemalar
bu pili
e, pil
E,
tiyatro
yatağına
pil
tiyatro okula her ay geliyor,
yerleştiriyoruz.
bu lamba yok, pil değil lamba bu.
her ay geliyor. Ya diyorlar, insanlar da diyorlar, biri isteyince biri gitmeyince çocuklar mahcup olur.
Olur
Evet
Yok bence bu
Herkes de
öyle olur.
çok izlenecek.
veriyor.
Abla ben velilerle konuştum, dedim ki arkadaşlar bu her zaman gelecek, hani siz yeni başınızda
Koyuyoruz pil yatağına.
Sardım ya.
da tam her çocuk istiyor.
Dur.
Ya sığdı sığdı.
Ya gönderme çocuk ma öbürleri yanında eksik kalıyor.
Açtık.
Ay işte.
Gönderiyor öyle her ay her ay
O gün
Ee, şimdi
gidiyor.
para gözüne görükmüyor, veriyor.
Ay.
bunu böyle mi?
Veriyor.
Mecbur veriyor ablam.
Ay ya,
Böyle.
Ya karşı evde vermeyecek
Şuraya şuraya.
saçmalama diğer
Şuraya.
arkadaşlar yemeğine gitmeyecektik.
taraf. Diğer taraf
Okula vardı az
Anam
saçmalama.
koydu mecbur verdi.
karıştı.
Büyük salon aşağıda, yerin dibinde okulun.
Ne? Nasıl karıştırdın?
Büyük, bir de çocuklar hepsi bir yere var, birbirine hastalık geçiyor, bir de soğuk.
Bilmiyorum, karıştırdım ben.
Evet.
Doğalgaz falan yanıyor ya, buz gibi.
Ya umarım
Sena Eymen evde mi?
Çocuklar hastalanıp geliyor, bir de para veriyor.
karıştırmamışsın.
Bunu da şöyle
Evet şurada para ver ya.
Nereye gidiyor acaba?
galiba. Dur.
Ay.
Ecrin Eymen nereye gitti?
Bilmiyorum ki valla, bisikletle o
Karşıya.
Ay size bakın ya.
Şey sonra e, şey koca karşıya gidiyordu bisikletle.
Şey kankası var ya Muhammed, oraya mı gitti acaba?
E, sonra biz de şey yapmıştık.
Ben en son aşağıda şöyle yaptık
Oyun oynadık.
Telefonum getir de şey arayayım arkadaşın annesini arayayım oraya.
arkadaşlar.
Ne yerim kalabalıkta aman diyeyim.
Bir baksın önce Sena ya. Balkona bir
Sokağa bak.
Şöyle.
Bu şurada hemen sokağın yanında şey var.
bak kanka.
Şimdi şöyle arkadaşlar.
Burada sokağın başında.
Sen tutar mısın şunu?
Arkadaşın evi var, orada oynar ya.
Şimdi lamba bak.
Ama sokağa baksan gözüne çarpma
Lamba hiç
Evet
para.
yok. Bak
balkondan bir bak aşkım.
E, ampul bu.
yanımızda hiç kimse yok.
Aman diyeyim bak ya.
Ampul işte ampul.
O alışmaz buralarda sürekli.
Evet, ampul. Ampul.
Al, alışkın da her zaman da
Pil işte.
Ee,
her gün bakan bu bir
Hadi.
Ay.
bakan kalabalığa falan düşer kafan, ne yapacaksın?
Nasıl tutuyorum ben, nasıl tutayım? Gözüm görmüyor.
Ay acaba nereye gitti ya? Değil mi?
yüzümüz güldü çok şükür.
<laughs> Ne güzel.
Ya.
Çocuğun yüzü gülünce annesini de güler değil mi?
Tabii canım.
Ablam da suratını astı mıydı?
Heh.
Yeter.
Yok canım
Ha,
Ayfer bir an önce
Dur
tamam
yok ya.
gitsin diye.
tamam.
elimden bastırayım şöyle.
Ablam gidecekti.
Vallahi.
Ben de bastırayım.
Zor tuttum dedim
Ha.
Ha?
otur şuraya.
Dur.
Ben dedim
Dur.
Ama
Ha,
sabah köründe
öyle oluyor Ayşe çocuğun şey olunca.
tamam işte.
Hiç kalkmıyor.
İşte.
Gitmeyecek tabii ki.
Bakın yandı.
Yok insan bak çocuğun yüzü gülünce
ben diyorum.
Yandı.
ablam da güler.
Biraz pillerde uğraştık ama.
Eymen de olsaydı Eymen de takılırdı. Bu erkek kız ayırmasında çok güzel oynardı.
Alın ışık görün.
Öyle.
Işık görün.
Ya ama böyle
Mutfakta teyzemin ablam.
Eymen oynamaz ki.
yapınca biraz da hava atıyormuşuz gibi geldi.
Dün Ecrin'e biraz Ecrin abla dedi.
Ay,
E ablayı da daha sonra <laughs> söylüyor. Ecrin
Sazın.
ay bir
Çocuğun,
abla.
şey söyleyeceğim de bu arada e,
çocuğun ablası yok ki alışması zor geliyor.
Aynen.
e merak etme.
Çok ister ama ablayı çok sever.
Zilişlerim.
Hadi bay bay, biz
Ama büyükçe seviyor.
Aa,
Mesela
kapatalım.
ay.
Sena.